Hiçbir yere gitmiyorum. Baş, başlayınca söyle.
Başladım.
Tamam.
Bir tane
Oğlum nasıl kırdın? Hadi. Siren yok hala, devam et. Olmaya zorlama, gel. Geldi geldi.
Kaç. Sola gir buradan, devam et. İlk sen kaçamazsın. Hiper speed gelmiş amına koyayım.
Yarrağı yedik. Sıkıntı yok, ayarlayacağız.
Diyorsan koltukları değişelim hızlıca.
Şu an yaparsak ayvayı yeriz kanka. Bu arada bundan siksen kaçamam.
Ama siksen kaçamayız zaten amına.
<laughs> Yarrağı yedik Kuzey. Ceza yedik galiba.
Beni bir yerde bıraksan ben kaçsam amına koyayım. Adamlar dünden sonra sinirlenmişti o. Aynı yerlerde dönme.
Bu yüzden galiba Kuzey.
Aynen.
<laughs> Anladım. Sıkıntı yok, çözeceğiz.
Ara yolları kullanacağım, başka kaçamayız.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Sakin ol, taksi veriyorum amına. Sen sakin ol, heyecan yapma.
Tamam. İllegal çıldık yakalanacak amına koyayım. Oğlum bu çok hızlı.
Oğlum ondan da <laughs> bir şekilde siksen kaçamayız zaten. Dikkat et diyorum o yüzden ama heyecan yapma ya.
Yok bu sıfıra sıfır.
Dur birini arayayım ben, dur dur devam et.
Ara ara ara. Kuzey.
Devam et.
Koltuk mu değişsek hızlıca istiyorsan?
Devam et dur. Douglas, beni acil kaçırman lazım. Evet. Yardımcı olabilir misin? Yani arkamızda hiper speed var. Yani öyle mi diyor? Eyvallah. Hadi görüşürüz. Dost, yok kurtaracak biri.
İmkanı yok.
Konuşuyor. Bu sana ikinci uyarım. Aracını sağ
Allah koyacaklar birazdan.
Veronica konuşuyor bir daha amına koyayım ya.
İstiyorsan koltuk deneyelim ama koyarlar mı durunca bilmiyorum.
Heh. Amımıza koyarlar Kuzey. Hızlıca değiştiremez miyiz? Ben hemen arka atlasam sen sola atlasan.
Değiştiririz de onlara omuza koyarım, o önemli.
İki saniye hızlıca değişebiliriz istiyorsan. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazırsan atla.
Atlayamıyorum Kuzey.
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor.
Kuzey Kuzey bas.
Sağa çekin, motorunuzu durdurun.
Tamam bas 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 bas. Hadi oğlum yaparsın. Yemedi Kuzey. Olsun.
Girmedi amına koyayım, giremedim ki.
Olsun.
Oğlum bu arabayla amına koyayım çok zor ya. Abi saldı mı lan hiperspeed?
Kuzey. Yok hayır tam arkada ikinci sırada. İkinci Victor mu? Ortada mı? Neyse kimse ona geçmiş.
Adamlar acıdı herhalde amına.
Kuzey beni bir sotede atsan diyeceğim. Bular herhalde. Haydi oğlum. Çok iyisin. Ben atlasam mı ya? Karşıdan. Gördü bizi galiba. Bas. Bas. Bas kaçtık hadi. Hadi az kaldı. Ananı sikeyim hyperspeed geliyor.
Amına mı?
<laughs> Arkamızda Kuzey. Tam sıfıra sıfır.
Götleri sıkıştı ama.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Lan o, o Zentum'u almayacaktık.
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor. Bu sana
Ya
Sektir lan.
üçüncü ve son uyarım.
memur bey o araba ne Allah aşkına ya. Biz yarra yedik bu.
Kuzey isyan etmese miydik acaba?
Adam çek sağa çek amanı diyor bana.
Kuzey şöyle bir şeyimiz var. Onlar o arabayla pit atamaz. Biz diğer arabada bunu yakalayamaz. Oh ağaca girdi yarrak. Dön sola dön, hızlı dön, hızlı dön.
Harbi mi diyorsun?
E, soy yok şu an peşinde. Şundan kaçarsan kaçarsın. Hadi. Oraya girmeseydin ya. Bas hadi yaparsın. E S O yok hala. Hala yok. Hadi bir şekilde kaç buradan. Hop. Ne, ne yapıyor? Tabela bırakmadı ama. H S O saldı Kuzey. Boz. Kuzey H S yokken bundan bir şekilde kaçmamız lazım oğlum.
Deniyoruz oğlum dur.
Bas bir şekilde bas. Ölme. Amına koyayım direğin anı.
Orospu çocuğu iki adamı görüyor musun adamı? Amını siktimin adamını görüyor musun?
Gördüm orospu çocuğu. Hadi Kuzey yaptık oğlum, az kaldı. Kuzey otoyola çıksak bunlar yakalayamaz bizi H S O gelmeden.
Neyse o gelir.
İşte gelmeden çıksak ve oradan bir yerden uzasak.
Bir şeyler daha deneyeceğim oğlum, öyle yapacağız.
Hadi ya. Oğlum bunlar silah izlanmadan atmamız lazım. Arabaya silah da vurmaz. Gerçi plakayı aldılar ya. Raydık amına.
Dolph yarra her türlü rok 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 yapacaklar bize. Yakalanırsak.
Yapamazlar Kuzey, merak etme.
Öyle mi diyor?
H S O yok şu an. Bak iki polis aracı var.
Oğlum var tamam onu anladım da.
Kuzey benzin ne durumda?
Var.
Müzik vereyim mi? Gaza gelmek ister misin?
Girmeden önce müzik.
Verdim, bas.
Yok Kuzey, bu sıfıra sıfır ya.
Adını bilmediğim bad bitchlerle kurçen girişinde eşya bekle. Trafik bizde çok hızlı kekel yerken Covid içete. Hmm. Yazdım bir reçete, lirik koku, kanlı bir peçete. Duman kimde? Tozu kattım dumana, ellerim kan içinde. Sahne bizde, oturup izle. Çalıştım arı gibi pıs pıs gizle. Suratının kameradan etiketi gizle. Taktım üçten ikiye vitesi geldim evine. Mikrofon diyorum başka bir şey vermesene diline.
Aa inşaat.
Hayırdır ne oldu piyasa bir anda döndü deliye. İnternasyonel şeklimiz başka bir seviye.
Kuzey. O maymuncuklar gitti ama.
Tüm gözler üstümde gece
Amına koyayım. Sıkıştırmasın, bas.
silahlar.
Silah durdu. Silah durdu amına.
Silahımı doğrulttu.
Evet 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 evet. Oğlum kan bozuk araba değişmiş amına.
<laughs> O kadar olsun fırsat vermiş.
Sen, sen bağırdıktan sonra küstü herhalde. <laughs> Hadi sol.
Müziği kapat, müziği kapat, müziği kapat.
Kapattım. Garajı bir yer. Ses geliyor hala. Farı kapattın mı? Şu garajlar bir yere saklansak. Kuzey buraya uğrayabilir. Sağ bir yere gir. Sıkıştı şuraya araba. <laughs>
Oğlum, biri bizi alsın burada.
Evet. Kimi aldırabilirim? Biraz geçmesi lazım oradan. Polise tamamen ayrılsın.
Bekle dur Douglas arayıp beni ama Douglas arayıp.
Bekle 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 bekle. Biraz geçsin aradan vakit.
Tam şu an değil ya. Douglas.
Ha tamam.
Kaçtım ama beni buradan kaçırman lazım. Etrafımda geziyorlar. Ben saklandım bir yere.
Tamam, gelirken dikkat et. Atıyorum hadi.
Kuzey kaçtık.
Onlar kaza mı yaptı lan arkadan?
<laughs> Yok şey bunlar değil de başka bir araba kaza yaptı, direkt ağaca girdi.
Yok hayır onlar değil. Bunlar nasıl peşimizden düştü?
Dik, hiç dikkat etmedim.
Sikim maymuncu kadar gitmedi Allah'tan.
Çok iyi çok iyi. Oğlum araba bir ifşa oldu mu acaba ya? Plaka almışlar mıdır?
Uçturur tabi anasını siktik arabanın amına. Ciddi bir şey var mı lan? Arabada ciddi bir şey var mıdır acaba? Hiç bakmadım zaten o zaman.
Arabanın amına koyduk da neyse hallederiz onu, önemli değil ya. Üstümüzde yaşayalım istiyorsan iki dakika.
Araba kalsın burada.
Aynen araba konumunu attın zaten Douglas'a.
Geliyor geliyor. Tamam siktir et.
Geldi bir şey geldi bir şey geldi bir şey geldi.
Dört kişilik araba.
Vay amına koyayım, bu araba nasıl dört kişilikmiş ya.
Tulip bu.
Douglas sen adamsın ha.
Uhu.